Bir mağaranın içinde titreyen alev, yalnızca donmuş bedenleri ısıtmıyor, aynı zamanda güven veriyordu. Ateş, vahşi hayvanları uzak tutuyor, yiyecekleri daha besleyici hale getiriyor ve karanlık geceleri ışığıyla aydınlatıyordu. Taşların birbirine vurulmasıyla çıkan kıvılcımı kuru otlara tutturmak, sabırla çıra hazırlamak günlerce sürecek bir sıcaklığı beraberinde getiriyordu. Ateşi kontrol etmek, insanı doğanın karşısında üstün kılan ilk büyük adım oldu. Ama ateş tek başına karnı doyurmuyordu. İnsanların beslenmeye ihtiyacı vardı ve buz devrinin coğrafyasında bu son derece zorlu bir işti. Ortalıkta devasa hayvanlar dolaşıyordu. Mamutlar, kalın tüylere bürünmüş gergedanlar, büyük bizon sürüleri. Bu hayvanlar hem bir tehlike hem de hayatta kalmak için bir fırsattı. İlk insanlar taşlardan keskin uçlu mızraklar yaparak bu devleri avlamaya çalıştı. Tek bir av bazen haftalarca, hatta aylarca bir grubun yaşamını sürdürebilir.